Her gün aslında farkında bile olmadan sürekli bir şeyleri ölçeriz. Peki ya bütün bu ölçümleri birbirine bağlayan ortak bir dil olduğunu söylesem? İşte bu bölümde dünyayı anlamamızı sağlayan metrik sistemin o zarif ve basit mantığını birlikte çözeceğiz. Şöyle bir durup düşünelim, odanızın kapısının yüksekliği, bir kitabın o incecik sayfasının kalınlığı ve şehirler arasındaki o devasa mesafe. Sanki hepsi bambaşka dünyalara ait gibi değil mi? İşte bu kadar farklı ölçekteki şeyleri konuşabilmek, anlatabilmek için hepimizin anlayacağı evrensel bir dile ihtiyacımız var. Ve o evrensel dil, metrik sistemin ta kendisi. Ne kadar harika bir şey düşünsenize. Dünyanın neredeyse tamamı bu sistemi kullanıyor. Yani Tokyo'daki bir bilim insanıyla İstanbul'daki bir marangoz uzunluktan bahsederken aynı kelimelerle kusursuz bir şekilde anlaşabiliyor. Peki bu evrensel dilin alfabesi ne ile başlıyor? Bütün bu sistemin temel taşı, her şeyin başlangıç noktası ne? Cevap basit. Metre. Aynen öyle. Metre bizim referans noktamız. Her şeyi kıyasladığımız ana standart. Bir karıncanın bacağından tutun da en uzak galaksiye olan mesafeye kadar her şeyi metreyle ve onun türevleriyle ifade edeceğiz. Hem ondan küçükleri hem de ondan çok daha büyükleri ölçmek için metrenin gücünü kullanacağız. Tamam, şimdi hayali mikroskoplarımızı elimize alalım ve küçükler dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Metrenin alt birimlerini keşfederek o en hassas, en detaylı ölçümlerin nasıl yapıldığına bir göz atalım.
Ve işte karşınızda hassas ölçümlerin üç kahramanı: Desimetre, santimetre ve milimetre. Metrenin tek başına yetersiz kaldığı o ince detaylar için her biri kendi anında sahneye çıkıyor.
Ee, peki hangisini ne zaman kullanacağız? Bu soru çok önemli. Yani doğru iş için doğru aleti seçmek gibi bir şey bu. Yoksa bir cerrahın neşter yerine balyoz kullanmasından farksız olur, değil mi? İşte bu tablo durumu harika özetliyor. Düşünsenize, bir kalemin uzunluğunu kilometreyle ölçmek ne kadar saçma olurdu, değil mi? Ya da bir camın o incecik kalınlığını metreyle ifade etmek. Hiç pratik değil. Santimetre, milimetre, desimetre, her biri kendi alanında uzmanlaşmış hassas aletler gibi. Şimdi mikroskopları bırakma zamanı. Hayali teleskoplarımızı elimize alalım, artık küçük detaylardan uzaklaşıp büyük resme, hatta evrenin o devasa büyüklüğüne odaklanacağız. Metreden çok daha büyük mesafeleri nasıl ölçtüğümüzü göreceğiz. Bu defaki kahramanlarımız da dekametre, hektometre ve tabii ki en meşhurları kilometre. Dekametreyi yaklaşık olarak bir okul otobüsünün uzunluğu gibi, hektometreyi de bir futbol sahasının çevresi gibi düşünebilirsiniz. Kilometre ise zaten bildiğimiz gibi şehirleri birbirine bağlayan o büyük mesafelerin birimi.
Mantık yine aynı, pratik olmak. Bir arabanın uzunluğunu metreyle çok rahat ölçeriz. Ama Ankara'dan Erzurum'a olan mesafeyi metreyle söylemeye kalksak, sonu gelmeyen sıfırların içinde kaybolur gideriz. İşte kilometre burada devreye giriyor ve o devasa mesafeleri bizim için anlaşılır, yönetilebilir bir hale getiriyor. Pekala, şimdiye kadar bir sürü birim gördük. Desimetre, kilometre, santimetre. Peki bunlar birbirinden tamamen ayrı, kopuk şeyler mi? Asla. Hepsini birbirine bağlayan o kadar basit, o kadar zarif bir mantık var ki, işte metrik sistemi dahiyane yapan o sırrı şimdi açıklıyorum. İşte bütün sistemin sırrı bu. Uzunluk merdiveni. Bu basit merdiven, bütün birimlerin birbiriyle olan ilişkisini tek bir bakışta görmemizi sağlıyor. En tepede en büyük birim olan kilometre var, en altta ise en hassas olan milimetre. Ve her bir basamak bir öncekinin ya on katı ya da onda biri. İşte sistemin bütün olayı bu slaytta. Karmaşık formüller yok, ezberlenecek acayip sayılar yok, sadece on sayısı var. Merdivenden aşağıya doğru iniyorsanız, yani daha küçük, daha hassas birimlere geçiyorsanız, attığınız her basamak için sayıyı onla çarpıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsanız, yani daha büyük birimlere geçiyorsanız, her basamak için ona bölüyorsunuz. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Hadi bakalım bu basit kuralı gerçek bir problemle test edelim. Bir maraton koşusunu düşünün. Tam kırk iki kilometre. Peki bu metre cinsinden neye denk gelir? Merdivenimizi kullanmaya hazır mıyız? Merdivenimiz bize yolu gösteriyor. Kilometreden metreye inmek için sayalım. bir, iki, üç. Tam üç basamak aşağı iniyoruz. Bu da demek oluyor ki sayımızı üç defa on ile çarpacağız. Yani aslında sonuna üç tane sıfır ekleyeceğiz. Ve işte sonuç kırk iki bin metre. Gördünüz mü? Merdiven kuralıyla en büyük mesafeleri bile saniyeler içinde dönüştürebiliyoruz. Hiç karmaşık hesaplamalara girmeden. Şimdi de merdivende yukarı doğru kısa bir yolculuk yapalım. Diyelim ki bir duvarın yüksekliğini yirmi dört desimetre olarak ölçtük. Bunu daha sık kullandığımız bir birim olan metre cinsinden nasıl söyleriz? Hemen merdivenimize geri dönelim. Desimetreden metreye çıkmak için bakıyoruz. Aa, sadece bir basamak yukarı gitmemiz yeterli. Kuralımız neydi? Yukarı çıkarken her basamak için sayıyı ona böl. Yani yirmi dört bölü on, bu da bize iki virgül dört metreyi verir. İşte bu kadar. Sistem ister yukarı gidin, ister aşağı, her zaman bu kadar kusursuz bir mantıkla çalışıyor. Kısacası metrik sistemin asıl dehası bu basitliğinde gizli. Ezberlenmesi gereken yüzlerce karmaşık dönüşüm formülü yerine bize sadece on sayısının gücüne dayanan mantıklı ve öngörülebilir bir yapı sunuyor. Bu sadece bir ölçüm sistemi değil, dünyayı anlamak ve tanımlamak için tasarlanmış evrensel bir dil aslında.
Artık metrik sistemin bu basit ama bir o kadar da güçlü kodunu siz de biliyorsunuz. Şimdi etrafınıza farklı bir gözle bakın. Belki masanızın enini santimetre ile ölçersiniz ya da evinizle en yakın market arasındaki mesafeyi kilometreye çevirirsiniz. Ölçüm dünyasının kapıları artık sizin için sonuna kadar açık.